Malzemelerimiz bunlar. Bir adet eldiven, bardak, bir tane küçük lastik. Evet ve kağıttan kesilmiş. Evet, malzemelerimizi koyduk arkadaşlar. Tutkalını yapıştıralım. Kafayı en başa yapıştırıyoruz. Bakalım. Burada iki tane çıkmış. Bunları püsküllü gibi kesiyoruz bu şekilde. Bu benim veli etkinliğim olacak. Anneleri de çağıracağım. Evet, bu kadar. Yapıştırdım hepsini gördüğünüz üzere. Bardağımıza bir tane delik açıyoruz. Evet, bir tane deliğimizi açtık. Bunu geçirdim. Lastiği alttan yapsam daha kolay olacak. Çünkü altı dar. Evet, bakalım oldu mu acaba? Şu fazla galiba. Evet, şimdi pipetimi alıp geleyim. Deldiğim noktayı bulayım. Hı, deldiğim nokta burasıydı. Çevireyim. Pipetimi koymamışım. Hemen geri döndüm. Şöyle yapmak istemiştim. Bardağı ters çevirmiş. Evet, hazırız. Çocuklar için çok eğlenceli olacak. <laughs> Bayağı eğlenceli bu olduğunu düşünüyorum. Yine de bir altı yaş etkinliği olabilir. Güçlü bir nefes istiyor çünkü. Ben de zorlanıyorum desem yeridir. Üflerken kolay. Üflüyorsunuz. İçinize çekerken zor. <laughs> Belki çocuklar için buraları bantlamamız gerekebilir. Tutamayabilirler bu şekilde. Lastik kayar. Bir deneyelim lastiksiz.
Evet, lastik yavaş yavaş üfledikçe yukarı kayıyor arkadaşlar. Bantlamamız gerekebilir küçük çocuklar için, yani dört beş yaş grubu için bantlarız. Ben bu etkinliği anne etkinliği yapacağım. Yani sınıfa anneleri alacağım, çocuklarla birlikte yapacağız. O yüzden bantlamama gerek yok çünkü anneler yardımcı olacaktır. Evet, etkinliğimiz burada son buldu. Siz de yapsanız siz de oynamak isteyecektiniz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Beğeni ve yorum atmayı unutmayalım.